Kumsal çok hasta arkadaşlar. Şimdi ben ona ilaçlarını götüreceğim. Vitamin, soğuk algınlığı, bir de ateş düşürücü içireceğim Kumsal arkadaşlar. Çünkü Kumsal çok hastalandı. Sürekli ilaç veriyorum ama hastalığı geçmiyor arkadaşlar. Şimdi ben ona ilaçlarını içireceğim. İnşallah Kumsal içer. Çünkü Kumsal ilaç içmeyi hiç sevmiyor. Hadi bakalım gidelim bakalım Kumsal içecek mi? Kumsal da çok halsiz arkadaşlar. Hiç hali yok, sürekli ateşi var. Kumsal. Ne yapıyorsun aşkım?
Ne hiç halim yok.
Hiç halin yok değil mi? Bakayım senin ateşin var mı Kumsal? Bakayım. Ağzın niye böyle kırmızı? Cips mi yedin? Kumsal bu hasta halinle bile cips yiyorsun ama ya. Pes yani gerçekten.
Evet bu.
Yemek yemedin kızım. Akşam yemeği yemedin. E nasıl olacak şimdi? Sana ilaç vermem gerekiyor.
Baba baba.
Ateşin de var. Vücudun sıcak biraz.
Ama baba bana Barbie bebek. Erkek Barbie bebek.
Evet, babası dedi ki kızım dedi hastasın ama dedi eğer yemeklerini yersen sana Barbie bebek alırım dedi. Ama Kumsal yemeğini yemedi. Babasına da baba ben yemek yedim dedi. Çok ayıp Kumsal. Hadi ilaçlarımızı içeceğiz şimdi, tamam mı?
Ben içmek istemiyorum ya. Anne tadı acı.
Mila ama acı ama sen iyileşeceksin Kumsal. İçmezsen iyileşemezsin. Sakın kaçma. Kumsal! Kumsal gelir misin? Kumsal lütfen. Aa, gelir misin? Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyebilir miyim? Eğer ilaçlarını içemezsen iyileşemezsin kızım. Okula da gidemezsin. Bak. Kumsal. Ben gülüyor muyum kızım? Bak bir ben gülüyor muyum? Hiç gülmüyorum değil mi? Buraya gel Kumsal. Aa arkadaşlar bu çocuk hasta değil miydi ya? Baksanıza enerjiye bakın. Az önce anne ateşim var diyordun ama Kumsal. Hadi gel ilaçlarımızı içeceğiz. Hadi bak babayı ararım. Bana bak. O zaman babayı arayayım. Kumsal iyileşmiş. Kumsal yemeğini de yemedi. Ona Barbie bebek alma diyeyim, tamam mı?
Anne tamam içeceğim ama suyu burada için.
Tamam, hemen suyunu içeceksin arkasından.
Tamam alayım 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 alayım.
Al suyunu çabuk al. <laughs> Hadi al suyunu.
<laughs>
Hadi gel.
Bir.
İlaçlarımızı içeceğiz, iyileşeceğiz. Tamam anneciğim. Yoksa iyileşemeyiz Kumsal.
Önce bunu ver.
Önce bu mu?
Hayır.
Ama bu tatlı, bunu en son versem olmaz mı? Ne oldu? Acıdı mı? Üstüne düştün. Kumsal dikkat et annem. Bak suyun da dökülecek. Ver şunu. <gasps> İnanmıyorum. Sen su içmeyeceksin o zaman ilaç içtikten sonra. Değil mi? Tamam sen bilirsin. Hadi gel bakalım. Kumsal! Aa, gelir misin lütfen? Hadi gel. Hadi gel anneciğim hadi. Hadi suyunu alır mısın? Suyunu al yerden. Kumsal sen hasta olduğuna emin misin? Şimdi arkadaşlar beni yalancı çıkaracak. Arkadaşlar inanmayacak bana. Kumsal hasta falan değil diyecekler. Bak tabletin üstüne oturmuş. Kırılacak kızım. Hadi getir suyunu. Aa, hadi anneciğim. Kumsal lütfen. Hadi işlerim var aşkım. İlaçlar. <laughs> <laughs> Ya inanmıyorum ya. Hadi. Kumsal. İlaç suyunu alır mısın kızım? Hadi. Ben ilacı dolduruyorum. Hadi. Ben hemen önce bunu içireceğim sana. Ay döküldü. Evet Kumsal, hadi gel içelim.
Anne ben içmek istemiyorum. Onda da çok acı.
Acı falan değil Kumsal. Aç ağzını ya. Aç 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 aç. Oh yarasın yavruma. Şimdi ben sana soğuk algınlığı verdim üşüttüğün için. Şimdi de sana ağrı kesiciyi vereceğim Kumsal. Ateşin var çünkü senin. Bakayım hala var mı? Ateşin var Kumsal, bir de hayır diyorsun, kaçıyorsun ya. Bir de sanki hiç hasta değil misin gibi davranıyorsun. Hemen şu ilacımızı da içiyoruz. Gel buraya. Aa, ne oldu? <laughs> Kumsal'ın bugün dans edesi gelmiş arkadaşlar. Hareketlere bak. Hadi ben dolduruyorum bunu. Hadi gel. Evet, bu da hazır. Gel bakalım. Gel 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 gel. Hoppala. Aferin kumsala. Kumsala aferin. Alkış yapın arkadaşlar kumsala. Kumsal ilaçlarını içti. Aa, buna uyku ilacı da mı versem, ne yapsam? Uyusun hemen ya. Bu kız neden bu kadar enerjili? Aa, hasta mısın sen gerçekten? Ben hiç hasta olduğuna inanmadım. Şu an arkadaşlar da biliyorum inanmıyordur bana ama gerçekten hasta arkadaşlar. Sürekli ateşi çıkıyor. Değil mi kızım? <laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da beğenin.
Sağda solda videolarımız var.
Evet.
Tıklayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bize destek olmak için kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Zaten
Ve yapmayı unutmayın.
Evet, zaten ücretli bir şekilde abone oluyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Sadece abone olacaksınız. Bir şey yok yani bunda. Düğmeye basacaksınız, o kadar. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.